Nazar çıktı diye bakacaksın. Sen yarın sabah bana hatırlat da şöyle güzel bir telefon alayım sana.
Ha, birader hayırlı olsun. Ayşe sana da hayırlı olsun.
Sağ ol.
E insan bir balayına gider, bir enteresan.
Keşke yenge. Ani olunca işte böyle. Hem benim de şirkette işlerim var. Ayşe de okuluyla uğraşacak.
Tabii canım tabii. Çocuklar ne istiyorsa öyle olacak. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bir yastıkta kocasın.
Vay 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 benim aslan kardeşim. Hadi bakalım maşallah. Hadi hayırlı olsun.
Sağ olun. Canım tebrikler. Pardon.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Şimdi benim acelem var ama sen lütfen rahatına bak. İstersen projeksiyonu aç, film izle. İstediğini yap yani.
Yok, ben kitaplarımı getirdim zaten.
Bak acıkırsan susarsan da mutfağın yerini biliyorsun. Lütfen çekinme, istediğini al.
Ya sence ilk günden gitmen doğru mu?
İstersen kalayım.
Ay ben onu mu ima ettim?
Ben niye ima ettiğini düşünmüş olabilirim?
Ya Ceyda geldi burada iki saat konuştu. Yani bulmacayı çözmüş gibi duruyor.
Evet çözmüş. Ama artık çok geç. İmzalar atıldı. Korkmanı gerektirecek bir şey yok.
Yani korkuyorum. Bence sen de dikkat etsen iyi edersin.
Ya ben magazin basınını atlata atlata uzman olmuşum.
<laughs> Sen mi magazin basını atlattın? Her gün magazindesin ya.
İşte senin gördüğün o buzdağının görünen kısmı. Ben istemedikten sonra kimse beni yakalayamaz.
Gel kocacığım, gel. Yaklaş.
Anladım.
Bugün biraz sert konuştum, kusura bakma. Evet haklısın, biraz kaba oldu söylediklerim. Ama ağzımızın tadı kaçmasın gece gece.
Lütfen çıkar mısın?
Yelda yapma böyle bir gecede.
Lütfen çık yoksa ben gideceğim.
Ne yapıyor lan bu? Neyin peşindesin ulan sen?
Hoş geldin.
Merhaba.
Selam.
Kardeşim, unutamayacağım bir gece yaşayacaksın bugün. Biz mangalla başladık. Sen de acıktıysan bir şeyler tırtıkla hemen. Türkiye'nin en iyi D J'ini getirdim kardeşim. Sonra akabinde sabaha kadar dans.
Güzel güzel. <laughs> Yemin ederim kafam ilk defa rahat. Babam ne der, Ayşe ne yapar derdi yok.
Nereye geldin ulan bu saatte? Ne işler çeviriyorsun? Ulan senden bana rahat yok mu Kerem?
Nasıl ortam? He? Layık mı kankama?
Kankaların kralısın. Adamın dibisin ya. Of.
Arkadaşlar, gecenin kralları, partilerin vazgeçilmezleri ve aynı zamanda kızların kalp kırıcıları Kerem, Yiğiter ve ben.
Vay sahtekar it sıpası seni. Demek buraya gelmek için kızcağızı bırakıp kaçtın ha.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Muhsin amca, Muhsin amca. Baba.
Kerem. Ulan ne işin var senin burada? İt sıpası.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?